Koyalım mı? Önemli bir son dakika gelişmemiz var efendim. Beşiktaş'ta üçüncü Sergen Yalçın zirvesi. As Başkan Emre Kocadağ Yalçın'la bu akşam ya da yarın bir görüşme daha gerçekleştirecek. Detayları Sercan Dikme bizlere aktaracak.
Ceyda Dönmez, iyi yayınlar dilerim. Ee, Sergen Yalçın konusu Beşiktaş'ın ana gündem maddesinde birinci sırada. Ne zaman imzalanacağı çok merak ediliyor. Görüşmeler devam ediyor. Üçüncü kez masaya oturacak Sergen Yalçın ve Beşiktaş yönetimi. Beşiktaş Kulübü As Başkanı dün akşam itibariyle milli maç için Roma'daydı. İtalya mücadelesi anlaşmazlığın olduğu, fikir ayrılıklarının olduğu e, noktalar vardı. O noktalar masaya yatırılacak. E, Beşiktaş Kulübü As Başkanı Emre Kocadağ bugün e, artık lokasyona göre söyleyeceğim çünkü e, akşam saatlerinin yetişmesi durumunda e, yolculuğu, Çeşme'ye varması durumunda bugün veya en geç itibariyle yarın e, masaya oturulacak. Biz bu konunun artık olumlu veya olumsuz düzeyde üç dört gün içerisinde noktalanmasını bekliyoruz. E, görüşmeler devam ediyor. Bir yıllık konuda hiçbir problem yok. Ancak fikir ayrılıklarının yaşandığı geleceğe dair e, planlama ve transferde, e, maddi konularda fikir ayrılıklarının yaşandığını biliyoruz. Bunların hep altını çiziyoruz. Bu anlaşmazlıkların artık e, bugün veya yarın yapılacak olan görüşmede giderilmesini bekliyoruz. İlk taraf, her iki tarafta e, bunun için masaya oturacak. E, gelişme olması durumunda görüşmenin yapılmasının ardından biz de Aspor ekranlarında görüşmeye dair haberleri detaylandıracağız. Ceyda Dönmez.
Teşekkür ediyoruz Sercan Dikme gelişmeleri bizlerle paylaştı. Şimdi hemen yorumcularımıza soralım. Beşiktaş'ta üçüncü Sergen Yalçın zirvesi gerçekleşecek. As Başkan Emre Kocadağ bu akşam ya da yarın Sergen Yalçın'la bir görüşme daha yapacak. E, Sergen Hoca'nın e, sözleşme imzalamak, Beşiktaş'ta devam etmek istediğini muhabir arkadaşımız da aktardı ama belli ki pürüzler var. O pürüzlerin üçüncü görüşmede e, sona ereceğini, giderileceğini düşünüyor musunuz Savaş Çorlu?
Ben şimdi mesaj attım, haber bekliyorum bir yakın bir dostumdan. Bu süreci başından beri herkes, Sayın Başkan da, Sergen Hoca da para konuşmaz derken ben rakamların en ince ayrıntısına kadar burada açıkladım. Beşiktaş düşmanı olduk, hain olduk. Hani para konuşulmuyordu? Siz işte biz yine söylüyorum, yine detayları Beşiktaş'a geldiğimiz zaman vereceğim ama Sergen Yalçın Beşiktaş görüşmesi üçüncü görüşme.
Seni gidi seni.
Belki dördüncü de olacak ama ben bugün olabileceğini zannediyorum o görüşmenin ve biteceğini. Çünkü Sergen Hoca böyle işte söyledikleri gibi büyük paracı otuz milyon falan değil. Başından beri istedi. Sergen Hoca kırgın. Kırgın olduğunu söylüyorum. Sergen Hoca diyor ki bana bir şampiyon takım muamelesi hocası yapılmadı. Bana orta sınıf hocası muamelesi yapıldı. Ben istediğim şeyi zaten söylemiştim. Rakamı. Burada daha önce anlattım. Beşiktaş'a geldiğimiz zaman konuşacağız.
Sadece rakam mı burada sorun tabii?
Burada rakam ve yaklaşım. Bak rakamı da aslında böyle Sergen Hoca'nın hayatı boyunca futbolcuyken de teknik adamken isteyeceğini açıkça söyler. Sergen Hoca lafını esirgemez.
Ben öyle düşünmüyorum.
Sergen Hoca esirgemez. Ha, transfer boyutuna bakıyorsun. Tra- transfer boyunu çözeriz diyor Selahattin abi, çözülür diyor.
Yani Sergen Hoca e,
Transfer boyutu geçen sene de oldu. Bana on tane oyuncu geldi. Ben iki tanesini istedim. dört tanesi benim istediğim oldu. Bu olur, bu çözülür diyor. Ama bana yaklaşılan, bana bak tekrar söylüyorum. Burada bir şampiyon takım hocası değil.
Bana orta sınıf hoca muamelesi yapıyor. Yani orta sınıf hoca muamelesi derken şampiyon olmuşum. Benim illaki bir isteklerim var ve sen bunu bana geliyorsun on iki milyon T L rakamla. Hoca söylüyor, diyor ki şu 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 isimler şu parayı alıyor. Benim de isteme hakkım var. Boş kağıda imza attı gelirken. Boş mukaveleye imza attı ve altı yüz elli altı milyon, altı buçuk milyon T L almıştı geldiği zaman. Bonuslarla, şampiyonluk bonusları vesaire. Şimdi de mesela özel bonuslarla hocanın istediği, bak o söylenen gibi otuz milyon lira falan değil. Hoca yine o yönetimin önerdiği on iki milyon euro T L'nin biraz üzerinde. Toplam istediği rakam hep başından beri söylediğim o iki iki buçuk milyon dolara gelecek. Yani bu da yirmi yirmi beş milyon T L civarı, herhalde yirmi milyon T L'lere bonuslarla falan bu iş olacak. Ama bu şekilde hem hoca yıprandı hem yönetim yıprandı. Şampiyon takımını şöyle bir geçmişe dönüp bakalım. Bir şampiyon takımın teknik direktörü hele bir yerliyse, yabancılarla zaman zaman pazarlık yaparsınız ve bir de efsanenizse bu kadar uğraşılır mı? Bu kadar bu zamana kadar gelir mi ya? Bu görüşme belki bugün belki yarın bitecektir artık. Eğer bir daha uzarsa, bir daha uzarsa iş biter.
Geçen sezonu, geçen sezonu, geçen sezonu Beşiktaş geride kalan sezonu üçüncü veya dördüncü bitirse günahı Sergen'e yazar mıydı Sergen Hoca?
Yüzde yüz yazıyordu.
Evet.
O günün de yazıyordu yani. Eğer öyle olsaydı.
Hayır, senin gözünde, benim gözümde yazmazdı. Ben o takımla şampiyonluk beklemiyordum sezon başlarken.
Kimse beklemiyordu.
Evet, onu söylemeye çalışıyorum.
Ama o zaman yazanlar vardı.
Yani bak o duygunun verdiği rahatlıkla Sergen ve e, o duygu bir de sınır çizer sana. E, Sergen Hoca paraya maraya hiç konuşmadı. Aidiyet duygusuyla o takımdan bir şampiyon yarattı. Kendisini de şampiyon teknik direktörlük makamına taşıdı. Şimdi Sergen'in, Sergen Yalçın'ın e, derdi bence şu.
Çift kupayla kapattı sezon.
Para olmaz hiçbir zaman derdi. Parayla bir şekilde anlaşılır yani. Sergen Yalçın'ın derdi şu. Beşiktaş takımının ve yönetiminin yeni sezona dair, Şampiyonlar Ligi'ne dair hedefleri nedir? Bence hedef konusunda bir anlaşmazlık var. Anlaşmazlık ne demektir? Yani Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı hedefliyorsak bana şu şu adamlar ve şu bütçe lazım diyor hoca. Çünkü artık Sergen Hoca geçen seneki bir önceki sezonki Sergen Hoca değil. Artık şampiyon teknik direktör. Şampiyon teknik direktörlük sıfatını korumak ister haliyle. Son derece doğal bir insani dürtü bu. O yüzden Şampiyonlar Ligi için şu bütçe lazım diyor Sergen Hoca. Lig için de şu bütçe lazım. Bence Çebi yönetimi de defterleri açıyor, bakıyor bizim paramız, gelirimiz, giderimiz şu kadar. E, o kadarını halledemiyoruz hocam diyorlar. Sergen de diyor ki ya bunu halledin, yani bir hedef koyun ya da deyin ki kamuoyu, camia bilsin bu sene işte ligi idare edeceğiz, gideceğiz deyin. Çünkü çok sürekli evet kulüplerin büyük borçları var. Evet Beşiktaş kulübünü taraftarların, tribünlerin paralar nerede sloganlarını attıran eski yöneticilerin köşelerinde rahat rahat yaşarlarken Beşiktaş ve mevcut yönetim büyük sıkıntı yaşıyor şu anda. Ama yönetimler de sorunları çözmek için var. Büyük camiaysan hedefinde büyük olur. Sergen de diyor ki hedefimiz büyükse Şampiyonlar Ligi için yirmi milyon euro, Lig içinde on milyon euroluk bütçe istiyorum diyor.
Beşiktaş'a geldiğimiz zaman onu konuşacağız ama daha oraya oraya daha gelinmedi bak.
Evet, detaylı konuşacağız.
Oraya daha gelinmedi. İstediği oyuncular, istediği transferler, o bütçe olayına daha gelinmedi. Beşiktaş'a geldiğimiz zaman orayı da konuşacağız.
Detaylandıracağız. Şimdi yine A Milli Futbol takımımıza devam edelim. Teknik direktör Şenol Güneş'in maç sonu açıklamalarına bakalım. Neden bu kadar çok zorlandığı bu istatistikler eşliğinde konuşalım. yüzde otuz yediye yüzde altmış üç topla oynama oranları, toplam şutu Türkiye'nin milli takımımızın üç, İtalya'nın yirmi dört. İsabetli şut sayıları yirmi dördünün sekizi isabetli İtalya milli takımında. Türkiye'nin üç toplam şutundan sadece biri isabetli. Pas başarı oranı e, Türkiye'nin yüzde yetmiş sekiz, İtalya'nın yüzde seksen yedi. Korner sayıları ikiye sekiz, orta sayıları sekiz ortası var milli takımın, iki isabetli, yirmi beş ortası var. İtalya'nın altısı isabetli, iki kez ofsayta düştü milli takımımız. İtalya ise dört kez.
Bir tek pas başarısı var. Yani böyle dengeli olan. Onun dışındaki o, o da neye göre pas, pas başarısı işte.
O da pas başarısı zaten yap, evet.
O pas başarısı ben hep mesela oyunu şu kadar hakimi bu takım dedikleri zaman yarı sahada top çevirirsen onları da pasa giriyor, istatistiklere giriyor.
Yani
Ben şuna bakarım ya, kart seksen yedinci dakika, seksen üçüncü dakikada bir defa kart, ilk kart çıktı bize.
Hmm.
Agresif olmayan oyuncuları oradan anlar. Böylesine önemli bir maçta turnuva takımı İtalya'dan bahsediyoruz. seksen üçüncü dakikada maçın ilk kartını gördük. Demek ki
İtalya her yönüyle seni sürklese etti. Akıllarına bile gelmedi mücadele etmek. Öyle demek lazım. Yani sen sahaya sürdüğün on birle zaten bekleme oyunu yapacağını rakibe söylüyorsun. Şimdi senin forvetinde Kenan var, Burak var. Hiçbirinin pres özelliği yok. Yani rakibi kovalamak diye bir şeyleri, özellikleri, alışkanlıkları, akışkanlıkları yok. Kenan biraz yapmaya çalışıyor ama o da fizik olarak düşük zaten.
abi ne oynadı belli değil ki. Bir bakıyorsun kanatta, bir bakıyorsun ki buranın arkasında.
E senin orta sahanda Okay, <clears throat> e, e, Ozan, Yusuf, hiçbirinin Okay bekleme oyunu yapıyor.
Ozan.
Okay her bekleme oyununda takımına katkı yapar. Dün de yaptı. Ama e, Yusuf'la Ozan e, hiçbir şekilde top tutup e, Yusuf bir iki tane yapmaya çalıştı işte. E, Burak'a uzattığı pasla Yusuf sakinliğini, sükunetini koruyan ve hızlı düşünmeden vazgeçmeyin bu oyuncu tipi olarak yine sahada kalabilirdi dememin nedeni o zaten. Ama sonuçta o da başarısız bir günündeydi. Senin e, forvetini, İtalyan defansını e, presle zorlayacak bir oyun sistemin, oyuncu tipin olmayınca İtalyanlar da ailece geliyorlar. Neredeyse kaleci de gelecek. Size şunu sorayım mesela. İtalyan milli takımının kalesine dün kaleci olmasaydı Türk milli takımı gol atabilir miydi? Kalecisiz oynasalardı.
Çok acı bu. Evet.
Ya çok zor yani. <clears throat> Şimdi böyle bir tarif hepimizi içimizden güldürürken milli takımın e, niye bu kadar e, kötü, verimsiz, ezik bir oyun oynadığı sorusunun cevabını da hep birlikte aramamız gerekiyor. Sorunun cevabı belli aslında.
Peki nerede hata yaptık onu konuşmak gerek. Yani dünden beri şu çok tartışılıyor. Şenol Hoca e, korkak davrandı. Şenol Hoca dersine çalışmadı. İtalya'yı analiz edemedik. E, dünden beri aslında e, sürekli bu eleştiriler etrafında dönüyoruz.
Senin bir senin bir oyunun yoksa zaten baştan hata yapmışsın demektir.
Nerede hata yaptı?
Bir oyunun yok ve İtalya'nın karşısına çıkıyorsa seni bu hale düşürürler işte. Zaten İtalya'ya karşı bir galibiyetimiz yok, bir beraberliğimiz var herhalde. Şansımız da tutmuyor. Senin bir oyunun yok. Bir de e, kendini e, tarif ederken kitlelerin hoşuna gidecek şekilde tarif etme hastalığı var bizde. Biz medya olarak da buna çanak tutuyoruz. Hepimiz kendimizi e, dünyanın merkezinde görüyoruz. Yani bir iki tane başarılı skor ürettiğimiz zaman ve, ve bunlar da genellikle e, bireysel performanslarla gelir. Türk, Türkiye milli takımı yetenekli oyunculardan oluşuyor. Yetenekli oyuncularımız var.